Şu renge bir bak. <laughs> Gerçekten müthiş olmuş. Bulgurun kepeğini ve ununu alıyoruz şimdi. Şalgamımızın mayalanmasını kolaylaştıracak olan orijinal köy bulgurumuzun kepeği, unu. Bunun içerisine ekstra olarak tekrar bulgur ekliyoruz. Ve bunu sıkıca bağlıyoruz. Bulgurumuzu en alta yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle az bir miktar 10 litreye bu kadar nohut yeter arkadaşlar. Bununla ilgili çok tartışma var. Herkes nohut eklemiyor arkadaşlar. Orijinaline girmez diyenler var ama ben koymayı tercih ediyorum arkadaşlar. Nohut bence gerekli. Şalgam havuçlarımızı soymayacağız. Sadece dışına şöyle bıçağımızın tersiyle arkadaşlar yaralamamız yeterli. Şu şekilde ince uzun kestikten sonra bidonumuza yerleştiriyoruz. Arkadaşlar, orijinal şalgama asla sarımsak girmez. Ama ben çok yakıştırdığım için ve şifalı bulduğum için sarımsak da eklemeyi tercih ediyorum. İsteyen ekler, istemeyen eklemez. 2 çay bardağı dolusu tuz arkadaşlar. Tam dolu değil, biraz uçlarından eksik. 10 litrelik kabımıza ilave ediyoruz. Acılı şalgam sevenler için arkadaşlar şöyle dolu dolu acısı olan jalapeno biberlerinden kullanabilirsiniz. Muhteşem oluyor. Ben defalarca kez denedim. Sap kısımlarını ayıklıyorsunuz. Şöyle iri iri doğramanız yeterli. Şifa olsun inşallah. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Afiyet şifa olsun inşallah arkadaşlar.
Ben sana uyumaya.